Günümüz insanı mutsuz, stres, kaygı, yalnızlık, bağımlılıklar, kalabalık içinde yapayalnız hisseden milyonlarca insan var. Ruhumuz aç ama biz farkında değiliz. Sürekli bir şeyleri tamamlamaya, daha fazlasını kazanmaya, daha mutlu olmaya çalışıyoruz ama o huzuru bir türlü bulamıyoruz. Peki neden? Allah bizi huzursuz ve mutsuz olmamız için mi yarattı? Yoksa biz mi yanlış yoldayız? Kur'an ve hadisler bize ne söylüyor? Bugün modern dünyanın getirdiği sorunlara İslam'ın sunduğu çözümleri birlikte keşfedeceğiz. Gelecek korkusu, maddi sıkıntılar, iş hayatının stresi, hayatımızı saran kaygılar iç huzurumuzu elimizden alıyor. Peki, bu korkuların kaynağı ne? Tam olarak neyin peşindeyiz? Allah bize diyor ki, kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi 3. Ayet. Asıl sorun, kontrol edemediğimiz şeyleri kontrol etmeye çalışmamız. Oysa biz Rabbimize güvenmeyi unuttuk. Onun bizim için en hayırlısını bildiğine inanmak yerine her şeyi kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Tevekkül eden bir insan huzur içindedir. Çünkü bilir ki Allah onun yanındadır. Bu yüzden kaygılarımızı azaltmak istiyorsak önce tevekkül etmeyi öğrenmeliyiz. Bazen kalabalıklar içinde yalnız hissediyoruz. Kimse bizi anlamıyor gibi geliyor. İçimizde bir boşluk var ama neden? Oysa Allah bize çok önemli bir şey söylüyor. Bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rad Suresi 28. Ayet. Gerçek huzur maddi şeylerde değil, Allah'a yakın olmakta saklıdır. Namaz, dua ve zikir insanın ruhunu besleyen en önemli şeylerdir. Ama bunları ihmal ettiğimizde içimizdeki boşluk büyüyor. Eğer depresyon ve yalnızlık hissinden kurtulmak istiyorsak, ilk adım olarak Allah ile olan bağımızı güçlendirmeliyiz. Saatlerce telefona bakıyoruz, sosyal medyada kayboluyoruz ama içimizdeki boşluk yine dolmuyor. Zamanımız akıp gidiyor ama biz farkında bile değiliz. Peki neden? Çünkü bu dünya nefsi tatmin etmek üzerine kurulu. Ama nefis hiçbir zaman tam olarak doymaz. O hep daha fazlasını ister. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, gerçek mücahit nefsine karşı mücadele edendir. Tirmizi.
Sosyal medya, bağımlılıklar ve kötü alışkanlıklar bizi gerçek huzurdan uzaklaştırıyor. Zamanı doğru kullanmak ve nefsimize hakim olmak, hayatımızı değiştirecek en önemli adımlardan biri. Bazen içimizde şüpheler uyanıyor. Allah gerçekten var mı? İbadetlerim kabul oluyor mu? Dualarım neden karşılık bulmuyor? Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Şeytan sizi Allah hakkında şüpheye düşürmek ister. Nisa 120. ayet. Şüpheler, imanımızı zayıflatmak için şeytanın en büyük oyunlarından biridir. Oysa biz imanımızı sorgulamak yerine onu güçlendirecek adımlar atmalıyız. Kur'an okumak, tefekkür etmek, dua etmek ve sahih kaynaklardan bilgi almak, imanımızı korumak için yapabileceğimiz en önemli şeylerden bazılarıdır. Modern dünya bize her şey serbest diyor. Helal haram çizgileri unutuluyor. Ama gerçekten özgür müyüz yoksa kendi nefsimize esir mi olduk? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, İnsan öldüğü zaman üç şey dışında ameli kesilir. Sadaka-i cariye, faydalı ilim ve ona dua eden hayırlı evlat. Müslim. Bizden geriye ne kalacak? Dünya hırsı için yaşayıp her şeyi bırakıp gideceğiz mi? Yoksa sadaka vererek, iyilik yaparak ve ahlaklı bir yaşam sürerek Allah'ın rızasını mı kazanacağız? Unutmayalım. Gerçek huzur dünya nimetlerinde değil, Allah'a yakın olmaktadır. İslam bize huzura giden en doğru yolu gösteriyor. Eğer hayatımızı değiştirmek istiyorsak, önce kendimizi değiştirmeliyiz. Allah'a yönelmek, ibadetlere sarılmak, Kur'an'ı hayatımıza katmak. Bunlar gerçek huzurun kapısını açan anahtarlardır. Eğer bu video sana faydalı olduysa, yorumlarda düşüncelerini paylaş ve bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı ol. Allah hepimizin yolunu açık etsin.